Bir saatliğine görünmez olsaydınız ne yapardınız?
Yani büyük ihtimalle sevmediğim insanları düdüklerdim.
Görmek istediğim kişilerin yanına giderdim.
Büyük ihtimalle eksimin hayatını karartırdım. Çünkü bunu hak ediyor.
Yapamadığım her şeyi yapardım. Yani günah olan her şeyi yapardım.
Yani marketleri falan soyardım herhalde.
Merkez Bankası'nı soyardım.
Saatçi soyardım herhalde. Saatçi soyardım.
Crushlarımın yanına uğrardım.
Vallahi gidemediğim yerlere girerdim. Bu kadar.
Piyasadaki bütün motorları çalardım.
Banka soyardım.
Yurt dışına kaçardım herhalde.
Kuyumcu soyardım.
Beşiktaş stadına giderdim, en büyük Beşiktaş.
Ya sevmediğim arkadaşımın peşinden falan dolanırdım veya eski sevgilimi. Öyle yani.
Evet, bir saatliğine görünmez olsaydım Yalova genelinde diyeyim, bütün siyasi partilerin iş kulislerini <laughs> öğrenmek isterdim. Bakalım başkan adayı kim olacak? Neler dönüyor?